Duyduğum en güzel şarkı senin sesin. Gördüğüm en güzel gözler senin gözlerin. Dokunduğum en güzel yüz senin yüzün. Kokladığım en güzel koku senin saçlarının kokusu. Hissettiğim en güzel duygu sana olan aşkım. Meczup oldum aşkından, yollara vurdum kendimi. Tibet'in en yüksek tepesinde yalın ayak bir kadınım. Aşkından tek başıma bambaşka bir diyarda kilitli kaldım sevdiğim. Seni canımdan bile çok sevdim. Bir karşılık versen, bu hayatımı böylesine perişan etmezdim sevdiğim. Milyonluk kalabalıklarda şimdi, şimdi ise sensizim. Sevginden uzak bir garip yüreğim. Dağlar, dağlar da yüce mi? Sensiz dağlardan yüce dertlerim, her satırım acı dolu. Öksüz, öksüz kaldı tüm şiirlerim. Dertlerim, dertlerim silinip gidecek her fırsatta. Bir tutam tebessüm, bir tutam sevgini bekledim şu hayatta. Ya sev, ya güldür, ya da vur öldür Allah aşkına. Sen, sen benim serhoşluğumsun. Ne ayıldım, ne ayılmak isterim. Başım ağır, dizlerim parçalanmış, üstüm başım çamur içinde. Yanıp sönen ışığına düşe kalka giderim, düşe kalka giderim, düşe kalka giderim.